Wow, merhabalar dostlarım. Bugün Half Kulementa ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayda bir gelen mükemmel ötesi Half Kulementa, yani Yarım Hayat iki, yani Half Life ikinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz dostlarım. Şimdi çılgın bir şekilde devam ediyoruz hazırsanız. Lanet ve muazzam bir şekilde şuradan kutuları patlatıyoruz. Böyle alıp fırlatabiliyoruz falan. Vay canına be dostlarım, o yukarıdaki şey de nedir öyle? İşte bu dostlarım, neyse kafanıza takmayın. Şimdi şunu şöyle alıyorum ve fırlatıyorum. İşte böyledir. Şunu aldım ve fırlattım dostlarım. Şimdi lanet lanet ilerliyorum. Önümdeki dolabı güzel bir şekilde yıkıyorum dostlarım. İşte budur. Böyle gidiyor ve böyle devam ediyor. Half Life. Gerçekten çok zevkli bir oyun, öyle değil mi dostlarım? Neyse. Şimdi güzel bir asansöre biniş yapıyorum. Ve sanırım asansörü çalıştırmam için şuna bir ele, e, dostlarım şuna bir adet ateş mi etmem gerekiyor? Anlamadım ki. Dostlarım lanet olsun, bu asansörü nasıl hareket ettireceğim? Durun. Evet evet bu şekilde dostlarım. Burada merdiven varmış. Kafanıza takmayın dostlarım. Devam ediyorum dostlarım. Hayat öyle ya da böyle devam eder. Bir labirent gibi bir şeyin içindeyiz dostlarım. Lanet olsun be. Bir anda loading ekranı ile karşı karşıyayım dostlarım. Ee, evet dostlarım, ne diyor anlamıyorum ki. Tamam mı? Çıktım. Evet dostlarım, çıkış yapıyoruz. Elime bir adet silah alsam iyi olacak. Durun bakalım dostlarım. Gerçekten çok tehlikeli şeyler olabilir. Alfe Lufe'ye bayılıyorum dostlarım. Şuna baksanıza, elinde bir adet bebek tutan bir adet asker ve gaz maskesi takıyor. Neyse dostlarım, devam edelim. Eğleniyoruz ve gülüyoruz dostlarım. İşte böyle bir oyun Halvel Kulementa. Vay canına be! Asılı bir bacak ha dostlarım. Ağaca asılmış çılgın bir bacak. Neyse dostlarım, devam ediyorum. Şu kapıyı güzel bir şekilde açalım. Ee, işte dostlarım şu şekilde. O da ne be dostlarım? Lanet olsun. Lanet pislik. Dostlarım şu lanet pisliğe de baksana sen. Neler yapıyor bize, vay canına. Patla lanet pislik. Neyse dostlarım, devam ediyoruz. Sanırım şu kapıyı açacağım. Evet. Ee, bunun için de dostlarım şu şeyi alabilirim. Dostlarım nereye gideceğim hakkında en ufak bir fikrim dahi yok. Nereden gideceğim ben? Aa, aslında burada dostlarım açık bir kapı varmış. Kafanıza takmayın. Şundan bir tane alıyorum. Şöyle fırlatıyorum dostlarım. Vay canına be dostlarım. Gerçekten bunlar mükemmel silahlar.
Vay be dostlarım, ne yapıyor? Neyse, kafanıza takmayın. Şimdi güzel bir şekilde buradan geçebilirim. Lan buradan nasıl geçeceğim dostlarım? Neyse. Evet. Evet dostlarım. Şimdi şunları güzel bir şekilde öldürelim. Ne diyorsunuz? Bunların tam kafasına ateş etmelisiniz ki dostlarım. Öldürebilesiniz. Neyse. Mermimizi boşa götürmeyelim de şununla ateş edelim. Şöyle dostlarım, şunlar şuraya gelsin. Sonra da ne yapacağım biliyor musunuz dostlarım? İzleyin bakın şimdi. E, o ne lan? İzleyin bakın şimdi dostlarım. Bakın şimdi dostlarım. Biz buradan kaçsak iyi olur. Evet evet. İşte bu dostlarım. Gayet güzel gidiyoruz. İşte mükemmel bir Half-Life Kulementa videosu daha dostlarım. Vay canına be dostlarım. Burada neler olmuş böyle? Bu ne lan? Evet dostlarım, bir şeyler bir şeyler işte, neyse. Buradan eğilerek geçebilirim. Kafanıza takmayın. Vay be dostlarım. Ancak bu lanet olası şeyler buradan eğilemeyecekleri için kafalarını kopartacaklar. Gerçekten muazzam dostlarım. Gerçekten muazzam. Half-Life Kulementa. İşte böyle bir oyun. Şimdi dostlarım, burası bir çıkmaz yol ve biz de buradan gideceğiz. O yüzden bu tahtayı buradan yitiyorum. Ve güzel bir şekilde devam ediyorum dostlarım. Şunları alıyorum. Bekleyin dostlarım. Şöyle bir adet şundan alıyorum dostlarım. Vay be dostum. Lanet olsun. Lanet pislik. Lanet pislik. Al sana lanet pislik. İşte bu. Güzel dostlarım. Şimdi şunu alıyorum. Ve şu şeyi güzel bir şekilde parçalıyorum dostlarım. Ve şunları güzel güzel alıp şunları ikiye bölüyorum dostlarım. Lanet olsun Half-Life ne kadar mükemmel bir oyun dostlarım. Şuna baksanıza, neyse. Şimdi elime bir adet daha şundan alayım da git. Ee, dostlarım şurada biraz can varmış. Dilerseniz biraz can alalım dostlarım ve gidelim. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım, devam ediyorum. Şunu kırıyorum. Şunları da dostlarım levye ile kıralım dostlarım. İşte hayat böyledir. Bazen kargalar uçar. Bazen şimdi şu tüfekle şunları şöyle patlattığım bir zaman diliminde gibi hissedebiliriz dostlarım. Şimdi şunu kafasından güzel bir şekilde patlatabilirim. Şurada bir gidiş var mı yoksa burası çıkmaz yol mu diye düşünmeden edemem dostlarım. Evet evet dostlarım, bir şeyler yazdı altta ama neyse, boşverin. Şimdi şuna geçiyorum ve güzel bir şekilde onların kafasına çekmece fırlatıyorum dostlarım. Şu şekilde dostlarım. Şöyle dostlarım.
Ee, şöyle dostlarım. Şu şekilde dostlarım. Hayır dostlarım. Hayır. Hayır dostlarım. Hayır. Lanet olsun be. Neyse dostlarım. Şu şeyi de güzel bir şekilde levye ile dövesim geldi dostlarım. Ne diyorsunuz? Lanet olsun, ne kadar güzel, öyle değil mi? Evet. Onun kafasını levye ile patlattım dostlarım. Kafanıza takmayın. Şunları patlatalım da. İçlerinden belki güzel şeyler çıkar dostlarım. Ne diyorsunuz? Dostlarım bunları çalıştırmak için ne yapmamız gerekiyor? Evet dostlarım. Kesinlikle E'ye bastım ve bunlar çalıştı. Ve canımı da götürdüm. Aptalca bir şeyi niye yaptım ki ben böyle? Neyse devam. Güzel bir şekilde devam ediyorum. Şunu kırıyorum. Aşağıda bir sürü adam var gibi görünüyor. Bu kesinlikle canlanacak mı dostlarım? Neyse. Boş verin. Biz yine de şunu alıyoruz. Vay be dostlarım, lanet olsun. Canlandı. Yanan adamlar ve çılgın şeyler dostlarım. Canımızın ağzına sıçtık gibi yine dostlarım. Lanet olsun be. Yine çılgın şeyler yapıyoruz. Yine çılgın şeyler devam ediyor. Sanırım şuradan gireceğim. Evet evet. Vay be dostlarım, tahtaları lanet bir şekilde kırdılar ha. Devam ediyorum. Vay be dostlarım. Şu aşağılık herifmiş konuşup duran. Neyse. Ee, şuradan biraz can ve şey toplayalım hadi. Evet, can, evet tamam. Can topladık işte. Neyse boşverin dostlarım. Kafanıza takmayın. Şimdi burada bir adet araç motoru var dostlarım. Neyse şunu çevirelim hadi. Vay canına be dostlarım. Bu da nedir böyle? Bu adama ne yapıyorum dostlarım? Zehirliyor muyum bu adamı? Vay canına be, lanet olsun. Gerçekten anlamadım dostlarım. Vay be dostlarım, içeriye gaz bırakmışım ve bir el ateş ettiğim için gaz şu an adamı yakmaya başladı. Neyse boş verin. Kafanıza takmayın dostlarım. Devam ediyorum. Şurada da biraz gaz var. Bunları da kapatalım da dostlarım. Şu ateşlerden güzel bir şekilde geçelim. Ne diyorsunuz? Lanet olsun be. Ne kadar zeki bir insanım, öyle değil mi dostlarım? Şimdi şunları güzel bir şekilde patlatıyorum. Güzel bir şekilde kafalarını patlatıyorum dostlarım. Ulan ölsenize be. Vay be, şu adama neler oluyor dostlarım. Bu çılgın oyun ne kadar da gerçekçi ve umarsızca. Dostlarım şimdi buradan geçmeye çalışırsak kesinlikle ölürüz. Bu yüzden oradaki şeyi bir şekilde patlatmamız gerekiyor. Onun için de şuradan gitmeliyim dostlarım. Ya da dostlarım gelin bir deneyelim hadi. Şöyle bir dokunmayı deneyelim.
Şöyle bir deniyorum dostlarım. Ha, evet dostlarım. Epey bir canımız yandı. Sıkıntı değil dostlarım, sıkıntı yapmayın. O zaman üstten gidebiliriz. Neyse. Bunu yapmak için dostlarım ne yapabiliriz sizce? Düşüneceğim dostlarım, düşüneceğim. Şu şeye bir el ateş etmeyi denesem. Şununla çekmeyi denesem. Ya da şuradan şöyle bir silahla ateş etsem dostlarım. Olmuyor dostlarım, olmuyor. Kafanıza takmayın. Neyse, halledeceğim ben bunu. Şimdi o zaman güzel bir şekilde e, şu kapıyı mı açalım dostlarım? Şu ne dostlarım? Dostlarım. Şuna bakalım. Bu neydi ki, anlamadım. Anlamıyorum dostlarım. Neyse, kafanıza takmayın. Devam eder böyle. Şimdi dostlarım şöyle bir etrafıma bakınayım da. Sanırım şu yukarıya çıkmalıyım. Evet, şuraya çıkacağım ve şuradan yürüyeceğim, bir şeyler yapacağım. Ama oraya nasıl çıkacağım dostlarım? Şu pencereden çıkmam gerekiyor. Oraya çıkmak için ise dostlarım başka bir şeyler yapmam gerekiyor dostlarım. Sanırım şuradan gidebilirim. Evet. Ee, dostlarım etrafıma güzel bir şekilde bakıyorum. Şuraya çıkıyorum dostlarım ve buradan yukarıya çıkmam mümkün mü bakıyorum. Şöyle bakıyorum dostlarım. Vay be dostlarım, lanet bir şey varmış orada. Lanet pislik şey. Neyse dostlarım, oraya çıksak bile zaten hiçbir yere gidemezdik de neyse. Ee, şöyle bakıyorum dostlarım. Şuraya gideyim biraz. Evet evet, burada bir şeyler varmış dostlarım. Şunu da kapatalım da şuradaki ateşle sönsün dostlarım. İşte budur be. Ne kadar da zeki bir adamım, öyle değil mi? Alfel Kulementa. Evet dostlarım, gitmemiz gereken yer aslında burasıymış. Şimdi güzel bir şekilde canları ve şunları topluyorum. İşte şunu patlatabiliriz dostlarım. Şurayı da patlatalım da şurası da açılsın. Şunları da şöyle şununla çekelim değil mi dostlarım? Şöyle fırlatıyorum. Şöyle çekiyorum, şöyle fırlatıyorum. Şöyle çekiyorum ve fırlatıyorum dostlarım. İşte budur dostlarım. Güzel bir şekilde çek fırlat yapıyorum dostlarım. Vay be dostum. Lanet olsun. Lanet pislik. Neyse dostum, şimdi. Şimdi dostlarım. Şuraya bir bakayım ne varmış burada. Belki işimize yarayan bir şey vardır dostlarım. Ne diyorsunuz? Neyse boşverin. Hiçbir bok yokmuş dostlarım. Gidiyorum şimdi. Şu adamı da öldürüyorum. Güzel bir şekilde tırmanıyorum. Ve dostlarım şunu da yanıma alıyorum.
Ve şöyle şurayı patlatmak için kullanıyorum. Şunu da toplayayım. Evet evet. Şuraya gidebilecek miyim dostlarım? Koltuk var orada. Neyse gidilmiyor. Şuraya bir bakalım dostlarım. Burada da hiçbir şey yokmuş. Neyse şimdi gidiyorum dostlarım. Evet evet. Evet dostlarım, kesinlikle gitmemiz gereken yer burasıydı ve pencereye ulaştık. Gördünüz mü? Bu lanet pencere. Ulan neler oluyor böyle? Lanet olası namussuz pislikler dostlarım. Şunlara baksanıza bir. Evet dostlarım, işte bu, hallettik. Şimdi dostlarım, şuradan yapmamız gereken şu kolu kapatmak. Evet evet, işte başardık dostlarım. Şimdi oradan gönül rahatlığıyla geçebiliriz dostlarım. Devam ediyorum. Şuradan atlıyorum ve devam ediyorum. Ulan namussuz pislik. Orayı patlatıyorum dostlarım güzel bir şekilde ve devam ediyorum. Ulan pislikler! Kaçın dostlarım kaçın. Bu çılgın şeyler gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor. Neyse. Şimdi dostlarım çok fazla mermimiz kalmadı. O yüzden bu silaha geçiyorum ve şuradan gönül rahatlığıyla çıkabilirim. Dostlarım merdivenden çıkamıyorum. Tamam çık. Evet evet. Şimdi de şuradan gideyim ve şuraya döneyim. Evet evet dostlarım, şimdi şuradan dönüyorum. Lanet bir şekilde gidiyorum. En tepeye çıktım ve buradan şuraya atlıyorum. İşte budur. Adam yine gülüyor dostlarım. Evet evet dostlarım. Arkana bak diyor. Vay canına be, bize yardım etti bu adam. Evet evet, ama onu kafasından vurabilir. Neyse dostlarım, bu adam bize yardım mı ediyor yoksa bize tuzakları kuran o mu anlayamıyorum ama neyse. Boş verin. Şimdi dostlarım nereden gidebilirim? Şöyle bir bakıyorum. Evet evet, şuraya ineceğim. İşte bu dostlarım. Lanet şekilde ilerlerim ben. Şuradan eğilerek geçerim. Evet budur. Etrafa bakınıyorum. Şimdi dostlarım şu silahıma geçeyim ve şundan bir adet alayım. Aşağıya fırlatayım. Evet evet. Sonra şundan bir tane daha alayım dostlarım. Aşağıya fırlatayım dostlarım. Hiçbir boka yaramıyor, lanet olsun be. Şimdi onları güzel bir şekilde parçalayabilirim dostlarım. İşte budur dostlarım. Kesinlikle mermilerimi boşa götürüyorum dostlarım. Ama kafanıza takmayın. Evet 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 evet. İşte bu dostlarım. Lanet olsun be. Ulan mermilerim bitiyor.
İşte bu. Dostlarım lanet lanet ilerlerken hayat zaten öyledir ya da zaten böyledir gene. Şimdi şuradan gideyim de şöyle şuralara bakayım dostlarım. Acaba burada neler varmış dostlarım? Şunu açayım. Vay canına be dostlarım. Oraya bir adet araç indirdim. Ve onu geri indiriyorum. Evet evet. Ve şu silahımla dostlarım şunları şöyle güzel bir şekilde patlatıyorum dostlarım. Evet evet. Evet dostlarım. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz dostlarım. Şimdi. Şimdi dostlarım bir adet taramalı tüfek ile bunları güzel bir şekilde öldürebileceğimi umuyorum. Acaba bu nedir dostlarım? Hı, evet evet. Şöyle şuradan güzel bir şekilde geçelim. Bu yukarıdaki lanet pislik adam bizlere tuzak kurmuş dostlarım. Kesinlikle olay bundan ibaret. Ya da zombilere kurmuştur belki, anlamadım. Zombi değil de bunlar neyse işte. Yaratıklara kurulmuştur belki de. He dostlarım anladım. Yukarıya çıkmamız için yapılmış bir şey. Bunu indirelim dostlarım. Ve bastığım anda üzerine çıkayım. Evet evet. Kesinlikle yapmam gereken şey bu. Basıyorum ve üzerine çıkıyorum dostlarım. Lanet olsun be, ne kadar zeki, mükemmel bir adamım, öyle değil mi şimdi? Şimdi dostlarım gidiyorum ve şuraya atlıyorum. Evet evet. Evet evet. Hazırım dostum. Hazırım, şimdi senin kıçını havaya uçuracağım dostum. Lanet olsun be, işte devam ediyoruz dostlarım. Burası bomboş bir yermiş. Hiçbir işe yaramaz. Şimdi güzel bir şekilde lan lanet olsun be neyse. Dostlarım kafanıza takmayın. Şuradan da gidebiliriz. Evet. Basıyorum. Hayır. Lanet pislik. İn aşağıya hemen. Evet dostlarım çıkıyorum tepesine. Aşağıya düşmemeye önem gösteriyorum. Çıkıyorum tepesine. Şimdi dostlarım. Acaba nereye gitmeliyim dostlarım? Şuradan mı gideyim? Ee, etrafta da zaten başka bir yer yokmuş dostlarım. Neyse. En iyisi şuraya gideyim. Lanet olsun be. Orada gideceğim hiçbir şey yokmuş dostlarım. Vay be dostlarım. Uzun süredir Save Game almıyorduk. Şimdi güzel bir şekilde Save Game alıyorum dostlarım. Kafanıza takmayın. Şimdi devam. Bu şeyi yeniden aşağıya indiriyorum. Oraya çıkıyorum. Ve güzel bir şekilde devam ediyorum dostlarım. Nereye gideceğim hakkında en ufak da bir fikrim olmuyor tabii ki de. Şimdi Şöyle etrafa bir bakınayım dostlarım. Acaba şuraya mı gideyim? Neyse. Ee, bekleyin dostlarım. Şöyle biraz daha gideyim şuradan. Şuradan bir daha zıplayayım. Şuraya bir daha gideyim dostlarım. Şuradan bir daha geçeyim ve şuraya biraz daha bakalım dostlarım. Bomboş bir oda dostlarım. Buraya neden bakalım ki yani? Vay be, ne yaptım lan ben? Dostlarım, canımı gerçekten mahvettim ve aşağıya atladığım için canım gitgide mahvoluyor zaten. Neyse. Kayıtlı oyundan yeniden açayım da en azından biraz canımız olsun dostlarım. Kafanıza takmayın. Şimdi. Şimdi dostlarım etrafa bakıyorum. Şunu patlatayım bakalım. Neyse, olmuyor. Şuraya bir bakalım dostlarım. Hiçbir bok yok gibi. Neyse dostlarım, hiçbir şey anlamıyorum dostlarım. Gerçekten bu oyun bir bulmaca gibi dostlarım. Muhtemelen şuradan gideceğiz dostlarım. Kafanıza takmayın. Çünkü dostlarım etrafta gerçekten hiçbir şey yok. Neyse. O zaman oraya gidelim. Hadi be lanet pislik. Peki dostlarım, sizce oraya nasıl gidebiliriz? Şöyle bir deneme yapsak. Evet evet dostlarım, oraya geldim. Evet, yapmamız gereken yalnızca buymuş. Aptal aptal şeylerle neden o kadar zaman kaybettik ki, neyse. Ya da gelmemiz gereken yer burası değildi dostlarım. Burası bombok bir yer dostlarım. Evet, gerçekten de hiçbir boka yaramaz bir yermiş burası. Evet dostlarım, lanet olsun, çözemedim. Ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim dahi yok dostlarım. Dostlarım, buradan buraya atlıyoruz ve buradan buraya atlıyoruz dostlarım. Güzel bir şekilde geçiyoruz ve oraya giriyoruz dostlarım. Ama ne yapabilirim ki? Neyse dostlarım, bir kez daha deniyorum. Hadi bakalım. Hadi be lanet olası pislik. Bir kez daha deniyorum dostlarım. Hadi be pislik. İşte bu dostlarım. Güzel bir şekilde yukarıya çıkıyorum. Şuraya atlıyorum. Bakalım dostlarım ne yapabilirim? Evet dostlarım, şu arkaya mı atlayayım yani? Sanırım bu dostlarım, evet. Evet evet dostlarım, görevim bu. Bu arkaya atlayacağım. İşte budur dostlarım. Şöyle güzel bir şekilde dostlarım. İşte budur ve görevi.
Lanet olsun dostlarım. Burası zaten geldiğimiz yer. Neden aşağıya atladım ki ben şimdi? Neyse dostlarım. Kafanıza takmayın. Güzel bir şekilde oraya gidiyorum. Şuradan atlıyorum dostlarım. Devam ediyorum dostlarım. Neyse dostlarım, gerçekten yapacak hiçbir bok bulamadım ve bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Neyse. O zaman yepyeni bir videoda görüşmek üzere diyelim dostlarım. Ve burada çılgın bir save game daha alıyorum ve videoyu bitiriyorum dostlarım. Hoşça kalın ve bay bayın.